Hocam. Ses
Evet.
Hepsi duyuyor şu an.
Değerli eğitimci arkadaşlarım, çocuklar, hepinizi teker teker en içten duygularımla selamlıyorum.
Recording in progress.
Hepinize hoş geldiniz diyorum. Benim için de güzel bir an oldu. Şu an buradan yaklaşık 10 bine yakın öğrencimize sesimizi ulaştırıyoruz. Hafta sonu gireceğiz LGS sınavı açısından bir başarı dileklerimi ileteyim ve yanınızda olduğumu, bu güzel yolculukta hayatınızın önemli anında yanınızda olduğumu özellikle ifade etmek için böyle online'da olsa, VKS ile de olsa sizlere sesimi duyurayım. Seni heyecanlı şöyle görmüş olayım. Özellikle çocuklarımızı yarınlara hazırlamada onların böyle hayat güzelliklerle dolu olsun diyorum sevgili çocuklar. Gerçekten heyecanlıyım. Belki takip edebilmiştirsiniz. Ben 15 gün önce Urfa Valiliğine başladım. Şimdi sizin ben yeni vali amcanızım. Bundan önce Sivas ilinde görev yapıyordum. Orada da sizin gibi öğrencilerimize, gençlerimize, evlatlarımıza güzel hizmetler yaptık. Onlarla güzel anlarımız, güzel beraberliklerimiz oldu. İnşallah aynı duygularla, aynı anlayışla ve aynı heyecanla sizlerle beraber olacağız bundan sonra. Okulları sık sık ziyaret edeceğim. İnşallah sizlerle de yüz yüze fiziken görüşmüş olacağız. Şimdi üzerinize düşen şey sadece dikkatinizi toparlayıp bir bir bildiklerinizi kağıda dökmek. Stres yapmayın. Bu söylediklerimi mutlaka öğretmenler size söylemiştir. Müdürleriniz söylemiştir ama bir kez de vali amcanız olarak şöyle rahat olun, dinlenin. Çok kafaya takmayın. Artık ders çalışma dönemini bitirdiniz. Öğretmenlerinizin
Geçiş yapabilir miyim?
maşallah böyle karşımda Urfa'yı görüyorum.
Geçiş yapalım mı?
Karşımda Urfa var.
Konferans oldu.
Artık sınavdan sonra bir hafta dinleniyorsunuz çocuklar. Ondan sonra bol bol kitap okuyorsunuz, tamam mı? Tabii yazın tadını çıkarıyorsunuz. Yazın okullar olur, yaz spor okullar olur, farklı kurslar olur. O kurslarda ihmal etmeyiniz.
Parmak kaldırırsa sesini açacağım.
Bir okulumuza söz verelim, bir okulumuza.
Parmak kaldıran okulumuza söz hakkı vereceğim. Eğer ses sisteminde
Evet, ses geliyor çocuklar, dinliyorum.
Nasılsın sen?
Nasılsınız Sayın Valim?
Vali amca anlaşalım bir. Bana vali amca diye hitap edeceksiniz, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Tamam.
Tamam.
Nasılsın?
Evet, daha samimi olsun.
Nasılsınız Sayın Vali amcası? Nasılsınız? Nasılsınız?
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biz iyiyiz. Önemli olan sizin iyi olmanız. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederiz.
O zaman Suruş'a da buradan el sallıyorum.